2017 yılından bu yana ceviz işleme teknolojilerinde öncü bir marka. Dolumak. Bugüne dek 15 binden fazla müşteriye ulaşan Dolumak, 50 ilde güçlü bayi ağıyla hizmet vermeye devam ediyor. Kalitesiyle sınırları aşan makinelerimiz 12 ülkeye ihraç ediliyor. Her yıl 2500'den fazla ceviz işleme makineleri tamamen yerli üretimle yüksek kalite standartlarında üretiliyor. İhtiyaca özel çözümler sunan Dolumak, müşterilerine özel üretim yapıyor. Anahtar teslim entegre tesis kurulumlarıyla profesyonel destek sağlıyor. Verimlilik, güven ve teknoloji odaklı üretim anlayışıyla Dolumak, ceviz işleme sektörünün güvenilir çözüm ortağı olmaya devam ediyor. Dolumak, cevizin yolculuğu burada başlar.